iki bin yirmi bir yılında Sayın Cumhurbaşkanı'nın başlattığı, öncüsü olduğu tırnak içinde N A S kavramıyla yeni ekonomi modeli adı altında Türkiye'ye sunulan o modelin bir anda Türkiye'yi başta hayat pahalılığı sarmalı olmak üzere büyük bir krize sürüklediğini elbette hatırlıyoruz. İşte yaşadığımız bu son kurumlar arası siyaset ve anayasa krizi bir araya getirildiğinde Türkiye ve Türk milleti içerisinden çıkarılması çok zor bir buhrana sürüklenmektedir. Ve son yaşanan seçimde bu mesajın dışında gördüğümüz İYİ Parti özelinde bize verilmiş ikinci bir mesaj vardı milletimiz tarafından. Milletimiz bize bir uyarı mesajı verdi ama bu mesajı verirken İYİ Parti'yi gözden çıkarmadığını, gelecek siyaset dönemi için yeniden değerlendirebileceği şeklinde bir mesajı da bize vermiş oldu. Ve o süreçte hatırlarsanız Niğde sokakları da buna dahil. Bizim arkadaşlarımız, adaylarımız ağır ithamlarla karşı karşıya kaldılar. Hak etmediğimiz eleştirilere maruz kaldık. Neden? Çünkü biz demokrasi isteyen, milletimizin bu güç birliğiyle bu ağır sorun alanından kurtulmasını isteyen bir siyasi parti olarak büyük bir çaba sarf ettik biliyorsunuz. Cumhurbaşkanı'nın değiştirilebilmesi, bu yönetimin değiştirilebilmesi için halkımızın taleplerini en üst noktada o masada dile getirdik. Ve bunun için partimizi, partimizin geleceğini de riske atabilecek ölçekte Sayın Genel Başkanımız milletimizin bu sesini o masaya yansıtabilme sorumluluğunu da üstlendi. Ve o kısa aralıkta da maalesef her cepheden saldırılara uğradık. Ve buna rağmen biz yine milletimizin sesini dinleyerek uzlaşmacı kimliğimizle milletin iradesi, istişare kavramını da dikkate almak suretiyle yeniden, yeni bir heyecanla bu seçimlerin alınabilmesine yönelik adeta taşın altına gövdemizi koyduk. Neticede milletimiz böyle bir karar değil, başka bir karar verdi ve burada aldığımız mesaj şu: İttifak dediğimiz bu sistem kutuplaşma iklimini derinleştiren, partilerin kendine özgü değerlerini, kimliğini yok eden bir sistem halinde maalesef Türkiye'de kullanılır hale geldi. Ve bu şekilde aslında yaptığınız güç birliğinin de gerçekten bir güce dönüşemeyebileceğini de test etmiş oldu. Bu bakımdan İYİ Parti milletimizin iki yumruk arasına sıkıştırıldığı bu dönemi elinin tersiyle iten ve milletimize yeni bir heyecan dalgası yaratacak üçüncü yolu açma sorumluluğunu üstlenmiştir.